Hanımlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden evvel eğer kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok seviniriz. <coughs> Özür dilerim. Ee, hanımlar bugün sizinle e, harika örmesi keyifli ve zevkli bir model olan küçük kalpçikli modellerden çalışacağız. Neden bahsediyorum? Yani şundan bahsediyorum. Şu harika bir e, eldiven. Bu modeli şallarda, eldivenlerde, berelerde, boyunluklarda, her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü e, bunun arka tarafı da aynı şekilde kalpçik oluyor. Yani her iki tarafa da aynı şekilde çıkıyor. Bakın takayım bir. Bakın kalplerin güzelliklerine. Şimdi biz de bunun aynısından örelim ama eldiven değil de başka bir şey olarak da çalışabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Ben şimdi nasıl yapılacağını hemen kısaca göstereyim. Burada olay şu arkadaşlar, iki ve katları şeklinde ilmek atmalıyız. Çift sayı olmalı. Ben onun için hemen bir on iki tane atayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İlmek atmayı bilmeyen arkadaşlar için aşağıda videolarımızın içinde var. Bunu on dört yapayım. Oradan da e, ilmek atma tekniğine bakabilirsiniz. İki tür göstermiştim. Şimdi ben normalde hep altlık örüyorum ama video çok fazla uzun olmasın diye hemen başlayacağım. E, ilk sıra olması sebebiyle bunu öreceğiz. İlk ilmeği ilk sırada örüyoruz ya. Hiç örülmedi şu anda bu ilmekler. Onun için bunu bir örelim düz. Örgümüzü hep düz tarafından kuracağız. Ee, hiç ters örgü işlemi yapmayacağız. Katı ayrılmasaydı iyiydi. Evet. Şimdi tabii kamera açısı vesaire falan onlar da çok etkili oluyor. O yüzden biraz zorlanıyorum. Normalde örerken çok e, delikli bir yapısı olduğu için çabucak yürüyor örgü, hemen büyüyor. Şimdi kurmaya başlıyorum arkadaşlar modeli. Ne yapacağım? Düz taraftan giriyorum. Tabii ilk sıra her zaman zordur. Beni de her zaman zorlar. Girdim.
Bizim gibi acemileri hep zorlar bu ilmekler. Şimdi düz örgüde ne yapıyorduk? İçeriden batıyoruz. Üstünden bir kere atıyorduk ve çıkıyorduk. Hayır, burada iki kere atacağız. İki kere attım. İki sıradan kurulan bir model. Elinizi çok sıkmayın ama çok da gevşek bırakmayın. Çok gevşek olursa çok salaş bir model olur. Elinizde upuzun bir şey haline dönüşür ama çok da sıkarsanız kalpçikleri yaparken zorlanırsınız. İki kere doladım. Çıktım. Yani bizim gibi acemilerin ajurlu modellerde çok zorlandığını biliyorum kendimden. O yüzden e, en kolayı bu ajurluların içinde. Ya bu kadar e, şık duran, karmaşık gibi görünen bir modelin de bu kadar kolay örülüyor olması biz acemileri şaşırtır. Düz girdim. İki kere doladım. Çıktım. İki ilmek yaptım, bir ilmeği. Düz girdim. İki ilmek yaptım, çıktım. İlk sıra olduğu için bu kadar zorluyor. Düz girdim, iki ilmek yaptım, çıktım. Normalde bu kadar zor bir model değil. Düz girdim, iki ilmek yaptım, çıktım. Ve sonuncusunda düz girdim. İki ilmek yaptım, çıktım. Bu sonuncuyu zaten düz öreceğim. Ben her türlü düz örüyorum bunu. Ve çıktım. Şimdi asıl kurulum yerindeyiz. Olay burada. Şimdi yine düzdeyiz arkadaşlar. Her zaman düzde olacağız. Her zaman düzden yapacağız. Şu birincisini ister örün ister örmeyin, o size kalmış. Ben örmüyorum. Ve aldım. Şimdi iki ilmek yaptım ya ben bunu. Şuna gireceğim. Bir. Bir de yanındakine gireceğim. İki. İkisi de, ikisini de iki tane yaptık zaten. Hepsini ikişer tane yaptığımız için bunu aldım. Genişlettim. Bunu da aldım. Genişlettim. Şimdi ikisini de buraya çektim.
İkisi de burada. İkisini de buraya geri aktarıyorum. Sola aldım ikisini de. Şimdi bunun içinden, yani öndekinin içinden öbürünü geçireceğim. Nasıl yapacağım? Şuradan taktım. Bunu buradan çaprazladım. İsterseniz buradayken örün, isterseniz çıkarıp örün. O size kalmış. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Böyle geçirdim. Normal düz ördüm. Sonra da bunu düz ördüm. Şimdi iki taneyi çıkardım, genişlettim, uzattım yani. İsterseniz buradayken örün böyle. Geçirin, şöyle koyun. Böyle örün. İsterseniz de böyle genişletin. Buraya aktarın. Buradan geçirip düz örün. O tamamen size kalmış bir durum. Genişletin. Uzattık ikisini de. İsterseniz buradayken yapın bu işi. İçinden geçirin. Şöyle düz örün. Yine genişletelim. Ya da buraya aktarın. Buradan çevirip düz yapın. Bu tamamen sizin elinizin yatkınlığına bağlı. Çıkardım ikisini de. Bunu şuradan, yani ilk çıkardığımı geri alıyorum. Sonraki çıkardığımı içinden çıkarıyorum. Buraya geri taktım. Çünkü kalp görüntüsü vereceğim ya. Katına girmişim. Bunu zaten normal düz. Bunun, bu ilmeğin konumuzla bir ilgisi yok. Şimdi video uzun oluyor, kusura bakmayın ama mecburen. Çünkü bunu göstermenin başka bir yolu yok. Bakın hemen ilk sırada oluşuyor kalpler. O kadar keyifli ki örmesi. Şimdi burada yeniden düzlerimizde arttırma yapacağız. Topladık ya az önce. İsterseniz bunu örün, elime mani oluyor diyorsanız örün. Hiç önemli değil. Düz giriyoruz. İki kere doluyoruz ve çıkıyoruz. Düz girdik. İki kere doladık, çıktık. Düz girdim, iki kere doladım. Çıktım.
Şu ajurlu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Sanki böyle yazlık bir şey örüyormuş gibi de oluyor. O çabuk e, büyümesine de neden oluyor örgünün. Şimdi bir kalp daha yapalım birlikte. Ondan sonrasını artık siz kendiniz devam edersiniz. Şimdi ben birinciyi ördüm. Demin elime bulaştı, takıldı. Ayağımın altında dolaştı hep. Şimdi şu iki tanesini çıkardım. Bunu bunun içinden, bakın kalp görüntüsünü oluşturdum zaten ve geçirdim. İkisini aldım yan yana. Bunu bunun içinden geçirdim. Şöyle bir kalp görüntüsü verdim ve koydum. İkisini iç içe, birini aldım, birini çıkardım. Direkt buraya da atabilirim. Buradan da yapabilirim. Aynı şey. Yani sizi hangisi yavaşlatıyorsa o yöntemden kaçın. Çünkü gerçekten çabuk büyüyen bir model olduğu için hemen çabuk çabuk örersiniz. Hatta eliniz çok yatkınsa bir günde bile bitirebilirsiniz ördüğünüz şeyi. Evet. İkinci sıradaki kalplerimiz de oluştu. Bakın buradan da aynısı. Kalpleri görüyorsunuz. Bakın. Çok eğlenceli. Hem örmesi çok keyifli hem de gerçekten eğlenceli. Burası mesela kullanacağınız bölge burasıysa aynı şekilde buradan da görünüyor. Gördüğünüz gibi kalpler burada da var. Sizi bu keyifli örgüyle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle hoşça kalın diyorum.